Descendants hakkında konuşmamız gerekiyor.
Yani sizler Descendants ve Evi'yi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. O hayatımı sonsuza kadar değiştirdi. Bu özel bir animasyon gibi bir şey. Wicked World denilen Descendants için bir animasyon dizisi vardı ve Disney son bir bölüm yapmak istedi ve bu düğüne özel bir şey. Yani ne kadar şey söyleyebilirim bilmiyorum ama bunun bilindiğini biliyorum. Ve umarım bunu Cameron olmadan yapmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Ama biliyorsunuz hayranlar bu seriyi çok seviyor ve bir araya getirdikleri bu özel etkinliği görmekten gerçekten heyecanlanacaklarını düşünüyorum.
Yani animasyon şeklinde. Bu yüzden aynı karakterler animasyon kıyafetleriyle çizgi film ya da animasyon gibi. Sen sadece sesisin onun. Yeniden oluşturmak yerine bu yolu izlemelerinin herhangi bir sebebi var mı?
Açıkçası onsuz bir canlı aksiyon yapmayı hayal edemezdim.
Haklısın. Muhtemelen bu yeterince zordu.
Hiçbir fikrin yok. Evet, evet bu zordu, zordu evet.
Onun karakterini katıp katmayacaklarını sormama izin verir misin?
Karakterini katmayacaklar ama o onur verici, evet.
Pekala, güzel. Biliyorum bazen karakterleri seslendirecek insanlar zaten vardır.
Doğru, aa, inanılmaz. Bu olurdu. Evet, hayır kesinlikle yapmıyorlar, yapmıyorlar kesinlikle. Ama hayranlar Descendants 3'ten beri başka bir bölüm istiyorlar ve bence bu bunu yapmanın doğru yolu gibi geldi.
Ortaya çıkıp bunu hallettiğiniz için sizi ve oyuncu kadrosunun geri kalanını çok takdir ediyorum.
Bunu söylediğin için sağ ol.